Arkadaşlar öncelikle hepinize selamlar için ben Recep Seni ameliyat oldum için arkadaşlar fazla konuşamıyorum yani Çok ağır bir ameliyat oldum yani O yüzden sesim böyle çıkıyor kusura bakmayın yani Türkiye'nin en iyi hesabıyla bayrak trolü yapacağız arkadaşlar Çok keyifli bir maç olacak Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız abi Abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın ve bu arada bu hesabın tanıtım videosu gelsin diyenler abi hesabı tanıtır mısın lütfen diyenler yorumlarda belirtirse abone olursa ve videoyu kesinlikle beğensin abi arkadaşlar videoyu ne kadar çok kişi beğenirse o kadar çok kişi gelir bu hepimiz için daha iyi olur yani keyifle izleyenler için söylüyorum bunu yani e, ben de mutlu olurum açıkçası hepinizi seviyorum uzatmaya fazla gerek yok abi yani, tanıtım videosu isteyenler yorumlarda belirsin Şimdi direkt videoya geçelim. Hepinizi seviyorum. Oh. Kimin yanına gidelim? Varlığın yanına gidelim. Tamam. Ya abi bir kişi bot kimse. demesin aa, bot ya. Valla sıkıldım ya. Oğlum oynamayı bilin mu ol, bilin olmuyor ya. Ben yok, bununla motoya gelmem. oynamam. Kıyafetin çok ben kötü. Ya kıyafetim yok diyorum ya. Arkadaşlar bot değilim ben. Yani. Ona bot değilim demeyin yani. Fakir değilim o zaman. Eksiyeriz. Fakir diyelim o zaman. Fakir. Git ha, sen ekip Bak sen düzgün bir sete bile ne yok. Sen üstüne bir şey al be. E, tamam hmm, yani ne bilirim Botalım Bot olmuş? Yani güzel bir kıyafetimiz olmayabilir. Ya, bot ya. Bununla oynanır mı? E, sende bu var mı? Ya, Hadi bu var mı sende? Var. Bekle. Sen <laughs> Sende bundan var mı? yok. Bot sende bundan var mı? Yok. Abi, fakirsin işte. <laughs> Fakir ya. Ya oğlum ya vallahi üzülüyorum <laughs> bak gençler yapmayın <laughs> böyle. Gençler, yapmayın. Ya git kıyafetini değiştirerek gel. Tamam ya kıyafet al falan geldi. O yani. zaman sen kaçtın lan. <laughs> Oha. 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 Abi, abi Uğur abi. Abi lafımızı geri alıyoruz ya abi. Abi Uğur. Abi Abi oynayalım abi. Abi, abi. Oynayalım oynayalım oynayalım. <laughs> abi oynayalım. Kim oynuyor? Bu sefer de ben oynamıyorum size. Onu ne açacağız. Biz Hı? hiç demedik abi oyna ya. Yo oynamayacağım. Of be abi. Hı? Hı? Var mı bir kıyafetim ha? Fakir miyim şimdi? Lafımızı geri alıyoruz abi. Öyle bir şey yok abi. Adam aldı lafı götümüze soktu. Of ya. <laughs> Victor'lere bulaşmayacakmışız demek ki. Ay nerede Allah'a destan yüzü kız var arkadaşlar bir gidelim bakalım. Selamünaleyküm. Ey ee, ne Ay, kadar, kadar. fiki. Ay fakire bak at şunu. Ya bir dakika lütfen Ay. atmayın lütfen atmayın. Hadi zengin ol çabuk çabuk zengin ol çabuk. Hemen, çabuk. Ay, tak. hemen arıyorum hemen arıyorum. Yaman. Ana oğlum var sakın. Zengin oldu. Zengin oldu. Of beni ekler misin lütfen? Başla beni alma. Ben yine destek atıp bir şansımı deneyeyim. Ne? TikToker mı? Ya bak şey, şey mi görmüştüm daha önceden <laughs> birini de kimi gördüm? Lan incelim bize dönmüş Lan Allah ne yaptın lan yeter Hani destansı gösterişin senin nerede? Onu da tak hemen. Yok ben de o. İşte farklıyım bir Var ortada kocaman duruyor. <laughs> Yalanın senin var ya. Tak onu da tak. Destansı gösteriş önemlidir. Azra. <laughs> sürüm <laughs> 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 at sürüm. Ama şu şey tüylü kıyafeti çıkart Allah'ına. Çok kötü duruyor. Bu ne Allah için bunlar ne ya? He Firavun gidi güzel. <laughs> Lan tipe bak ya Victor'un. <laughs> <laughs> maske taksın eski maske. <laughs> Tamam. Üstüne de şey gir, Aynen onu giy. Of çok iyi ya. Evet. Şimdi beni ekle. Ben üstte katın olur. Üstte katan Ermeni. Küfür etmeyeceğim. Takımlar işte. oluyor. Selamun Aleyküm. Bot mu? Ha ah, e. Şey bu ne Aburun e. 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 kardeşim. e. bu var. Tamam bu var. Ha, bot. Kıyafetim yok ama oynamayı biliyorum ya. Bir el oynarım mı? Misafirsiniz. Asıl kanka biz seninle bir el oynayalım. El oynayalım. Efendim? Abi, biz seninle oynayalım. Seninle oynayacağız biz? Niye ya benimle evet. oynayalım. Evet, biz botlarla oynamıyoruz abi. Botlarla işimiz olmaz bizim. Kıyafetimiz yok diye bot olduk öyle mi? Yani. O zaman Allah sana. Oh oh, oh. oh. Buyurun, <laughs> Please join me. Make more abi, Oğlum, yargı abi. Yargı abi tamam, sağ ol. Lan tamam artık. Sen duymadın. Bu ne? Ulan adamda bütün setler var. Anlatıyorum. Ana bota bakın lan. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Oyun var mı Yeşer? Var da senin gibi botlarla oynamıyoruz. Niye? Kıyafetim falan yok baksana. O her şey kıyafet mi? Ne bende kıyafet de var bir dakika. Her şey kıyafet kardeş. Bizim için her şey kıyafet. Sende daha set yok. Şuna bak. Bizim için her şey emoji. Tamam al kıyafet. Al kardeşim bu kıyafet. Böyle destansı falan yok mu? Biz Destansı ne demek? Oynuyoruz. Emoji bu var. Emoji bu, bu var. Ne bu var, var. emoji. Bilmezsin gerçi. Botun teknin fakirsin. Senin yüzünden ekleriz biz. Sen git odada pus. Kardeşim ne alakası var? İyi oynuyorum. Ben sadece kıyafetim yok yani bu kadar. Ya aynen aynen. Zaten hep pusucusunuz. Kıyafet olmanlar pusuyor. Ya kanka bir yer oynayalım, bir yer oynayalım, bir yer oynayalım, görürsünüz ama. Ya bot abi. bot botlarla oynayamıyoruz. Ya o zaman karşılığını al oğlum ya. Hayda. Abi kuzenim demiş. Ben demedim ben gidiyorum. <laughs> Allah aman Görüşürüz. Geldin ha her şey yaşet malum. Her şey alır her şey. Nasıl Selamünaleyküm. Reis, reis insan bir para yatırır bu ne ya? Kan durumum Ay, yok. Biraz ya. Ya. Oyun var mı? Yani. Oyun varsa oynarım. E, e, oyun, oyun yok ya. ya. Fakirlerle <laughs> oynamıyoruz. Fakirlerle oynamıyoruz. Bir falan al ya. Kaka atalım mı bunu ya? Fakir batayım bu mı bunu? Abi fakir ne alakası yok. var ya? Kıyafetim yok diye niye oynamıyoruz bende? Çünkü sen fakirsin. Yani. Öyle. Karanoğlu ne olsa mı olacaktı ki? Karanoğlu bizimle ay ya, ya abi niye böyle Bak ben, ya? Bu kıyafet için 10 bin hoca harcadım bunun için. Sen de de bu kıyafetler olsa oyna. Ya bir dakika da bende bak hmm. bu var. Ben bende bu kıyafet falan var. Bu emoji var bak mesela bende emoji var. Mesela bu var. Oo. Bende yok. Fakir. Ben ya, bir git fakir ya. Atayım mı seni fakir?

Oynayalım, aynı, aynı oynayalım. Ne oldu? Ne oldu? Gel, gel. Oynarız ya kaka Hani oynamıyorduk oğlum, ha? Oynayalım, oynayalım. Oynayalım, hadi, hadi. Demek ki böyle yok insanlara. Eyvallah reis, sıra bakma. Ay, hadi başlatayım ya. Yok, bu sefer ben oynayamıyorum. size Oy. Ananı, ananı, ananı